Inside Man aynı dizideki karakterlerden birinin de söylediği gibi. Kendini o kadar zeki sanıyor ki tüm izleyicisini aptal yerine koyuyor.
Everyone is a murderer. You just have to meet the right person.
Herkese selamlar, ben Burcu Babal. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Hafta başında siz takipçilerime hangi dizinin incelemesini izlemek istediğinizi sormuştum. Anketten çıkan sonuçlar doğrultusunda da bugün B B C yapımı mini dizi Inside Man hakkında konuşacağız. Inside Man, Sherlock, Dracula, Doctor Who gibi dizilerden hatırlıyor olabileceğiniz Emmy ve BAFTA ödüllü senarist Steven Moffat'ın elinden çıkan dört bölümlük bir mini dizi. Sanırım dizi ilk olarak bir süre önce B B C'de yayınlandı. otuz bir Ekim itibariyle de Netflix'e geldi. Dizinin David Tennant, Stanley Tucci, Lydia West gibi sevilen ve başarılı isimlerden oluşan ilgi çekici bir kadrosu var. Bu videoda gerçekten çok dürüst olacağım ve lafımı da asla sakınmayacağım. Artık benimle aynı fikirde misinizdir yoksa linç mi edersiniz gerçekten bilmiyorum ama bu dizi konusunda alttan almam mümkün değil. Inside Man hayatımda izlediğim en ama en aptalca dizilerden bir tanesi. Diziyi izlerken yahu bunu yapmanın ne anlamı var, neden şöyle yapmıyorsun be insan demediğim an olmadı. Dizi herkes bir katildir. İçinizdeki katilin ortaya çıkması için iyi bir sebep ve kötü bir gün geçiriyor olmanız yeter. Ana fikri etrafında şekilleniyor. Daha doğrusu anlatmaya çalıştığı hikayeyi bu fikre zorla uydurmaya çalışıyor. Inside Man'de birbirine bir şekilde bağlı iki ayrı hikaye anlatılıyor aslında. İlk hikayenin merkezinde Amerikalı bir idam mahkumu var. Kendisi bir kriminoloji profesörü, karısını öldürdüğü için hapse girmiş ve bir çeşit kefaret olarak Sherlock-vari çıkarımlarla kendisine getirilen çözülemeyen davaları çözüyor. Bu rolde Stanley Tucci'yi izliyoruz ki bence dizinin az sayıdaki iyi taraflarından biri bu. İkinci hikayenin merkezinde ise İngiltere'de yaşayan bir papaz var. Bu rolde David Tennant'ı izliyoruz. Kilisede birlikte çalıştığı bir genç kendisine saklaması için bir U S B bellek veriyor. Papaz da bu U S B belleği alıp evine götürüyor. Oğlunun öğretmeninin U S B belleğin içindekileri görmesi ve U S B belleği oğluna ait sanmasıyla da olaylar gelişiyor. Peki bu iki hikayenin bağlantısı ne derseniz, idam mahkumuyla röportaj yapmaya giden gazeteci kadın, papazın oğlunun öğretmeniyle arkadaş. İki hikayeyi de bu gazeteci kadın üzerinden bağlamaya çalışmışlar. Videonun bundan sonraki kısmı spoiler içeriği olacak arkadaşlar. Aman dikkat, spoilersız kısa yorum isterseniz de Bu izleyicisini aptal yerine koyan aptalca diziyi izlemek için sakın vakit kaybetmeyin derim. Inside Man dizisinin en büyük hatası kendisini çok zeki sanması. Halbuki senaryo öyle çok zekice yazılmış bir senaryo falan değil. Mantık hatalarıyla dolu. Basitçe çözülebilecek olaylar sırf senaryo hizmet etmesi için özellikle karmaşık hale getirilmiş. İdam mahkumu kriminoloji profesöründen bir Sherlock yaratmaya çalışmışlar ama bu karakterin davaları çözüş şekli tamamen tesadüflere dayanıyor ve tatmin edici bir sonuç da vermiyor. Dizide ana hikaye dışında kendisinin iki davayı çözdüğünü görüyoruz ki bence ilk bölümü çok kişinin bitirme <laughs> sebebi ilk davanın çözümünü merak etmesiydi. Uzun uzun anlatmayacağım ama bu terapist, the rapist çözümü gerçekten fıkra gibiydi. Inside Man zaten kara komedi sınırlarında dolaşan bir dizi. İzlediğim süre boyunca sürekli bunu düşündüm. Aslında beklenmedik şekilde gelişen olaylar, tepetaklak olan hayatlar mevzusundan çok da iyi bir kara komedi çıkarmış. Ama Inside Man kendini o kadar ciddiye alıyor ki kara komedi de olamıyor. Dizideki pek çok absürt olay buna olanak sağlamasına rağmen. Mesela bunun için şöyle bir örnek verebilirim. Papaz Janice'i, yani öğretmen kadını kilere kapatıyor. Sonra karısıyla aralarında şöyle bir diyalog yaşanıyor. İşte Janice, Janice vejeteryan mıydı değil miydi? İşte ona ne yemek versek, acaba Çin yemeği mi sipariş etsek diye. Bu konuşma dizinin yarattığı ciddi atmosferle o kadar tezat ki anlam veremiyorsunuz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Öyle bir dizi düşünün ki bu dizide yamyam bir kadın katili, idam mahkumu adam zorla kilere kapatılan bir kadın öğretmenden daha sempatik olsun. Janice yaşadığı olayın korkutuculuğuna rağmen asla sempati duyamadığınız bir karakter. Böyle çok bilmiş, manipülatif bir karakter yaratmaya çalışmışlar ama uygulamaya çalıştığı manipülasyonlar hiçbir amaca da hizmet etmiyor aslında. Inside Man'de kolayca çözülebilecek sorunlar hiçbir mantığı olmayan hareketlerle kaosa dönüyor. Mevzu şu: papazın birlikte çalıştığı kişinin papaza saklaması için verdiği U S B belleğin içinde çocuklara yönelik cinsel şiddet içeren görüntüler var. Adam pedofil yani. Janice bu belleğin papazın oğluna ait olduğunu sanıyor. Papaz efendi de U S B'nin aslında kime ait olduğunu açıklayıp hemen polisi arayıp pedofil adamı tutuklatacağı yerde sırf kendine zarar verme ihtimali olduğundan bu adamı korumaya çalışıyor. Hani burada papaz olduğu için kimseye zarar vermek istemiyor ikilemi yaratmaya çalışmışlar. Adamın ismini gizli tutmaya çalışıyor falan da. Yahu adam pedofil, korunmayı değil derhal tutuklanmayı hak ediyor. Velhasıl dizideki neden sonuç ilişkileri o kadar zorlama ki izleyiciyle dalga geçer gibi biraz. Video içeriğini oluşturmadan önce biraz araştırma yaptım ve bazı kişilerin diziyle ilgili olarak İşte şuna takılmayın keyif alamazsınız, çok ciddiye almayın keyif alamazsınız vesaire dediklerini gördüm. Yahu pardon da ben bir diziden keyif alacağım diye beynimi bir kenara bırakmak zorunda mıyım illa? Bu romantik komedi mi ki ciddiye almadan izleyeyim? Normalde kötü dizilere bu kadar sinirlenmiyorum gerçekten. Kötü dersin geçersin unutursun da Inside Man'e özellikle bu kadar çok sinirlenmiş olmamın sebebi kendini çok zeki, izleyiciyi de aptal sanması. Dizi için puanım on üzerinden üç. Diziye dair en iyi şey God's Gonna Cut You Down isimli soundtrack parçası diye <laughs> düşünüyorum. Linkini açıklamalara bırakacağım. Sherlock fanı değilim. Doctor Who on birinci Doktor ile dönülmez bir yola girdi bence. Ve Dracula dizisinden de hakikaten nefret etmiştim. O yüzden Steven Moffat bundan sonra benim için bir diziyi izlemem için sebep değil de izlememem için bir sebep olacak gibi görünüyor. Siz diziyi izlediniz mi? Sizin diziyle ilgili görüşlerinizi de merak ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.